Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Bugün bileşiklerin adlandırması konusuyla karşınızdayım. Bu konu 9'larda ve 12. sınıflarda büyük bir sorun olarak ortada durmaktadır. Bu sorundan sizleri kurtarmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle bu kanala abone değilseniz lütfen abone olarak bana destek olun. Ya da bileşiklerin adlandırması videosunu beğendiyseniz sevdiğiniz arkadaşlarınıza, beğenmediyseniz sevmediğiniz arkadaşlarınıza ileterek yine destek olmanın bir yolunu bulabileceğinizi düşünüyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi sevgili gençler, ilk yapacağımız şey bileşikler, iyonik bağlı bileşik mi, kovalent bağlı bileşik mi? Biliyorsunuz ki ikiye ayrılıyor: İyonik ve kovalent bağlı bileşik. Peki hangileri iyonik, hangileri kovalent bilmiyorsanız eğer, iyonik bağlılar çok fazla olduğu için az olanı ezberlemekte fayda var. Bakın bunun için bir tekerleme var. Cöp Hasan, flor, klor, brom, iyot. Buradaki A'lar uydurma kelimeler biliyorsunuz. Diğerleri ametalleri bize anlatıyor. Yani bütün ametaller bu kadar. Cöp Hasan, flor, klor, brom, iyot. 7A grubunu zaten ezberlemeniz gerekiyor. Oradan bunu yakaladınız. Şimdi önce kovalent bağlı bileşikler ametal, ametallerden oluştuğunu biliyorsunuz. O zaman adlandırmasının kuralını öğreniyoruz. Birinci ametalin latince sayısı artı birinci ametalin adı, ikinci ametalin latince sayısı artı ikinci ametalin adı. Şimdi biraz karışık gibi duruyor ama inanın çok kolay. Şimdi göreceksiniz. Şu latince sayıları da yazdım. Eğer bilmiyorsanız şuradan öğreniyorsunuz. Bakıyorum. Birinci ametalin altındaki sayı 2. Latince olarak di diyorum. Elementin adını söylüyorum. Diazot. İkinci ametalin sayısı 3. 3'ü nasıl okuyorum? Tri şeklinde. Oksijeni oksit olarak okuyorum. Diazot trioksit. Şimdi buna bakalım. 3 ile başlamış. Hemen altındaki sayıyı okuyorum. Triazot penta oksit. Son derece kolay gördüğünüz gibi. Şimdi buna bakalım. Hidrojenin altında 2 var. O zaman dihidrojen. Eğer oksijenin altında sayı yoksa bunun 1 olduğunu biliyoruz. Dihidrojen monoksit. Buradaki bir tane O düşecektir. Şimdi burada ikinci kural hemen devreye giriyor. Baştaki ametal bir tane ise sayısı söylenmez. Yani mono demeyeceğiz. Bakıyorum karbon ama bir tane. O zaman ilk bölümü atlayarak devam ediyorum. Yani şuraya atladım. Birinci ametalin adından başlıyorum. Karbon. İkinci ametalin altında 4 var. Hemen onu okuyorum. Tetra klorür.
Alttakine bakalım. Kükürdün altında sayı yok. O zaman kükürtten başlayacağım. Kükürt. Ametalin, diğer ametalin altında 2 var. Di oksit diye okuyorum. Sanıyorum size kolay gelmiştir. Şimdi iyonik bağlı bileşiklerde neler var? Bir de ona bakalım. Şimdi iyonik bağlı bileşiklerde ilk etapta metalin değişken değerlikli mi, tek değerlikli mi olduğunu bileceksiniz. Peki bunu nereden bileceğiz? Hani ilk 20'yi ezberlemiştiniz ya, oradan bileceksiniz. İlk 20'de gördükleriniz tek değerliklidir. Yani iyonik bağlı bileşikler de ikiye ayrılıyor. Tek değerlikli olanlar kim bunlar? 1A, 2A, 3A grubu elementleri, ayrıca B gruplarındaki çinko artı 2, gümüş artı 1. Bu kadar ezberlemeniz gereken. 1A, 2A, 3A'yı zaten ilk 20'den biliyoruz. Örneğin alüminyum dediğimde alüminyum artı 3 ve sabit değerlikli tek değerliği var. Potasyum dediğimde artı 1 ve tek değerliği var. Bunu biliyoruz. Bakın çok fazla şey ezberlemedik. Değişken değerlikli dediğimiz B grupları. Şimdi önce sabit değerliklileri nasıl okuyoruz? Önce metalin adını, sonra ametalin adını iyon olarak düşündüğümüzde sonuna üreki gelecek. Yani bunu nasıl okuyacağım? Lityum klorür, kalsiyum, kalsiyum, florür. Şimdi bunu siz okuyun. Potasyum, oksijen, oksit diye okunuyordu bileşiklerde biliyorsunuz ki. Potasyum, oksit. Eğer yanında kök varsa bir şey değişmez. Kökün adını okursunuz. Nasıl okuyacağız? Alüminyum nitrat. Bu şekilde okuduk. Peki değişken değerlikli ise işte burada dikkat edeceğiz. Ne yapacağız? Burada mesela lityum klorür dendiğinde hangi lityum diye soramazsınız. Ama civa ve yanında klor varsa hangi civa diye soracağız. Çünkü civanın artı 1 ve artı 2 değerlikli olduğunu biliyorum. O zaman B grupları, yani o çok tanımadığımız ilk 20'de olmayanlara bakıyorum. İlk 20'de olmayanlardan civa, buradaki değerliğini hesaplıyorum önce. Klor eksi 1. Toplamı 0 olacak. O zaman burası ne? Artı 1. Yani civanın bu bileşikteki değerliği artı 1. O zaman okurken civa artı 1'i Roman rakamıyla yazıyorum. 1 klorür diye okuyorum. Mesela civa 2 klorür nasıldır? Hemen şurada yazalım. Civa 2 yine Roman rakamı parantez içinde klorür.
Alttakine geldik. Demir. Hangi demir? İkili olan mı, üçlü olan mı? Yani bu bileşikteki demirin değerliği. Bakın şu altındaki değil. Biliyorsunuz ki demirin değerliği buraya gelir. Oksijenin altına gelir. O zaman oksijenin altındakine bakıyorum 3. Yani demir burada 3 değerlikli. Demir 3 oksit diye okuyorum. Peki bunu siz okuyun. Evet, duyar gibiyim. Bakın burada bazı işlemler yapmamız gerekiyor. Bunlar nedir? Sülfat eksi 2 yüklü. Bakır artı 2 olsaydı bunlar sadeleşecekti ve yan yana gelecekti. Oysa ne olmuş? Sülfatın değerliği burada 2 olarak gözüküyor. Demek ki buradaki bakır 2 olan bakır değil, 1 olan bakır. Yani bunu okurken bakır 1 sülfat şeklinde okuyorum. Peki buna gelelim. Kalay yine değişken değerlikli. Değerlikleri ne? Artı 2, artı 4. Buradaki değerliğine bakın, kalayınkini florun altında arayacaksınız. Kalay 4, florür. Mesela şunu nasıl okuruz? Burada kalayın değerliği kaç? Bunu bulurken oksijenden hareket ediyorum. Oksijen eksi 2 olduğuna göre bu bileşiğin yükünü sıfırlayan şey artı 2'dir. Yani bu bileşikte kalay artı 2'dir diye düşünüyorsunuz ve kalay 2 oksit diye okuyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Karışık alıştırmalarda zaten daha kolay olacak diye düşünüyorum. Bir de kök kök bileşikleri var. Yani ikisi de kökten oluşuyorsa işimiz çok kolay. Burada ne yapıyorum? Köklerin adını, gerçi bu örnek değil ama şu örnekten önce başlayalım. İkinci örnekten yani başlıyorum. Şimdi ikinci örnekte kökleri yan yana okuyorum. Bunun adı ne? Amonyum. Amonyum. Yanındakinin adı ne? Sülfat. Amonyum, sülfat olarak okudum. Peki burada da mantık aynı. Amonyum, amonyum. Yanında kök değil ama bir ametal var. Hiç fark etmez. Bu ametal nasıl okunuyordu? Klorür diye okunuyordu. Aynen öyle okuyorum. Peki buraya gelelim. Amonyum fosfat diye okuyacağım. Evet. Amonyum fosfat. Şimdi bazı bileşikler var. Onlar çok özeller. Yani farklı duruma göre yer değiştirebiliyor. Ne demek istiyorum? Mesela kükürt. Kükürt bir ametalle beraberse, yani burada pozitif değerliği var değil mi? Artı 4 burada değerliği. Yanındaki bir ametal. O zaman bunu okurken kükürt diye okuyorum. Kükürt dioksit. İki tane ametal. Peki alttakine bakıyorum. Bir metal, bir ametal. Bu şekilde olduğunda neye dikkat ediyordum? Bir metal, bir ametal ise bu bir iyonik bileşik. İyonik bileşiklerde değişken değerlikli mi diye hemen dikkat ediyorum. Alüminyum 3A'da değil. O zaman rahatça okuyabiliyorum. Alüminyum sülfür diye okuyorum. Bakın sülfür. Burada sülfür, burada kükürt. Aynı şekilde bunu okuyalım. İki tane ametal. İlk bakış açım şu. Bu hangi cinse giriyor? Kovalent bağlı mı? İyonik bağlı mı? Evet, kovalent bağlı. Kovalent bağlıysa Latinceler de devreye gidecek. O zaman nasıl okuyorum? Azot triklorür. Burada bakın azot artı yüklü. Peki alttakine bakalım. İyonik bağlı. Azot burada eksi 3 yüklü. Oradan da anlayabilirsiniz yani. O zaman bunu nasıl okuyacağım? Kalsiyum nitrür diye okuyacağım. Şimdi birlikte ben değişik şeyler yazmak istiyorum. Siz de okuyun. Mesela yazdığım bileşiği nasıl okursunuz? Evet, ilk bakış açımız neydi? İyonik bağlı mı, kovalent bağlı mı? Bir metal olduğuna göre iyonik bağlı dediniz. İyonik bağlı ise iki seçeneğim var. Değişken değerlikli olabilir, tek değerlikli olabilir, sabit olabilir değerliği. Demir değişken değerlikli. Tam bilmiyorsanız ne olduğunu bakın yine yapabilirsiniz soruyu. İlk 20'de yok demir. O zaman değişken değerlikli. Kükürt ilk 20'de var. Ametal olarak kükürdün değerliği eksi 2. Yanında bir metal varsa. O zaman sonuç 0 olacağına göre artı 2 burada. Şimdi hareket edelim. Demir 2 sülfür diye okuruz bunu. Başka bir tane örnek yapalım. Mesela şu olsun. Şöyle yapalım. Silelim. Daha düzgün olsun. Şimdi bunu okurken bu bileşik hangi cins bileşik? Bakıyorum alüminyum var, yani metal var. Metal varsa yanında kök varsa da iyonik bağlı bileşiklere giriyor zaten. Dolayısıyla iyonik bağlı bileşikse bu. İki seçeneğim var. Alüminyuma dikkatle bakıyorum. Değişken değerlikli mi, tek değerlikli mi? Alüminyum 3A grubunda tek değerlikli. Yani alüminyum nitrat gibi. Evet sevgili gençler, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çünkü uzun videoları hiç sevmiyorsunuz. Oysa ben ders anlatmayı çok seviyorum. Uzun uzun anlatabilirim. Ama sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olmadıysa videodaki kanaldaki diğer videoların linklerini atacağım. Oradan diğer daha detaylı anlatımlara da bakabilirsiniz. İnşallah bu sorunuzu çözmüşüzdür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.